Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bitget bizlere yeni bir airdrop etkinliği getirdi. Bunun detaylarını anlatacağım. Videoyu geçmeden önce arkadaşlar, bu videomuz da ödüllü bir videodur. Videomuzu beğenen, yorum bırakan bir arkadaşımıza iki yüz T R X'lik ödülümüz olacak. Bilginiz olsun. Sevgili arkadaşlar, hemen etkinliğin detaylarına geçelim. Ne yapmamız gerekiyor buna bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşını Bitget'li yap, birlikte ödül kazan, ekstra on bin U S D T paylaşma şansını yakala demiş. Sevgili arkadaşlar, etkinlik dokuz Ocak iki bin yirmi üç saat on ikide, on beş Ocak iki bin yirmi üç yirmi üç elli dokuzda da bitecek. Bilginiz olsun. Arkadaşlar, yeni eski üyeler için de geçerli havuzlar var. Hemen bunun detaylarını anlatacağım. Etkinlik linkini de videonun açıklama kısmına bırakmış olacağım arkadaşlar. Bu etkinlik linkine tıklayarak gerekli adımları yapabilirsiniz. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sevgili arkadaşlar, bu etkinliğe katılabilmeniz için Bitget'te bir hesabınızın olması gerekiyor. Komisyon indirimi linki videonun açıklama kısmına bırakıyorum. O linke tıklayınca sizi şöyle bir ekran karşılayacak. Arkadaşlar, bu etkinliğe katılmak için zaten her türlü bir referans linkiyle üyelik gerçekleştirmeniz gerekiyor. O linke tıklayınca geleceğiniz ekranda e-posta adresinizi, şifrenizi yazıyorsunuz. Kayıt ol butonuna basıyorsunuz. Gerekli mail doğrulamasını yaptıktan sonra hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra sevgili arkadaşlar, hesabınızın kimlik doğrulama adımlarını yapmış olmanız gerekiyor. Sitenin sağ üst tarafında simgesi var. Bunun üstüne geliyorsunuz. Kimlik doğrulaması bölümüne tıklıyorsunuz. Burada sevgili arkadaşlar, ben de kimlik doğrulaması doğrulandı yazıyor. Sizler de arkadaşlar kimliğinizin ön yüzünü, arka yüzünü yükleyeceksiniz. Bir selfie doğrulamasıyla bu adımları geçmiş olacaksınız. Daha sonra artık bu etkinliğe katılabilirsiniz. Etkinliğin detaylarına gelelim. Arkadaşlar, etkinliğe şimdi kayıt olun butonuna basacağız her türlü. Hemen geliyorum, etkinliğe şimdi kayıt ol butonuna basıyorum ve bu etkinliğe katılıyorum arkadaşlar. Çünkü bu etkinlik butonuna basmazsanız etkinlikte ödüllerinizi kazanamazsınız. Etkinlik bir neymiş, hemen buna bakalım. Arkadaşlarınız Bitget'e kayıt olmaya davet edin. Hem siz hem arkadaşınız kazansın diyor. Arkadaşlar, referans linkimle üye olan arkadaşlarımız biraz sonra anlatacağım adımları yaptığı zaman beş U S D T ödül kazanacak ve ben buna ek olarak elli T R X'te ben vereceğim arkadaşlar. Yani toplamda yüz elli T L'lik bir kazancınız olacak. Peki ne yapmanız gerekiyor bunlar için? Hemen sizlere bunları göstermek istiyorum. Videonun açıklama kısmındaki referans linkiyle üyeliğinizi gerçekleştirdiniz. Kimliğinizi doğruladınız. Davet ettiğiniz arkadaşlarınız etkinlik süresi boyunca Net yatırma tutarı minimum yirmi U S D T ve yüz T L'lik spot ve vadeli işlem hacmi yapacakmışız. Yani buraya yirmi dolarlık coin ya da token yatıracağız ya da U S D T yatırabilirsiniz. Onunla da arkadaşlar sıfır fee ücreti ile yüz dolarlık bir işlem hacmi yapacağız. Arkadaşlar bunu yapmanız gerekiyor ki bu ödülden faydalanabilirsiniz ve aynı zamanda buraya yatırdığınız yirmi doları da arkadaşlar dokuz Aralık on beş Aralık arasında çekmeyeceksiniz ki ödül sizin hesabınıza yansısın, bilginiz olsun. Ne yapıyormuşsunuz? Referans linki ile üyelik açıyorsunuz. Kimliğinizi doğruluyorsunuz. yirmi dolarlık bir token ya da coin gönderiyorsunuz. Onunla yüz dolarlık bir işlem hacmi yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve yatırdığınız yirmi doları da arkadaşlar burada bir hafta boyunca, yani etkinlik süresi boyunca çekmiyorsunuz ki bu ödülden faydalanabilirsiniz. Peki buraya nasıl para yatıracağız? Hemen bunu göstermek istiyorum. Bitget ana sayfasına geldim. Varlıklar bölümüne yatıra tıkladım arkadaşlar. Ben buraya T R X yatıracağım. Geliyorum buraya, Bitcoin yerine T R X'i yazdım. Adresimi kopyaladım. T R X arkadaşlar ben Binance T R borsasından göndereceğim. Cüzdan bölümünden çekmeye geldim. Kripto çekmeye tıkladım. Burada ben T R X göndereceğim. T R X alıcının adresini yapıştırdım. Elimdeki T R X'lerin tamamını göndermek istiyorum ben. Gönder butonuna bastım. Gerekli şifreleri girdikten sonra Bitget borsasına göndermiş olacağım. Gönderdiğim T R X geldi sevgili arkadaşlar. Ben yirmi beş yirmi iki dolarlık bir T R X gönderdim. Hemen bununla gelip spot piyasada arkadaşlar T R X'lerimden yüz dolarlık bir işlem hacmi yapacağım. Sevgili arkadaşlar, bunu söylerken daha önce Bitget'e üye olmuş fakat kimlik doğrulama işlemlerini yapmamış arkadaşlarımız da bundan faydalanabiliyorlar. Bilgileri olsun. Daha önce referans linkiyle üye olmuş, kimlik doğrulaması yapmamış arkadaşlarımız da bu etkinlikten faydalanabiliyorlar. Fakat bu adımları yapmaları gerekiyor. Ben T R X göndermiştim. Hemen T R X ile iki üç kere alım ve satım gerçekleştireceğim arkadaşlar. Hemen geldim buraya, sattım. Daha sonra geliyorum tekrardan alıyorum. kırk dolarlık bir işlem hacmi. Daha sonra geliyorum, tekrar aldığımı satıyorum. Daha sonra geliyorum bir kere al sat yapıyorum ve toplamda yüz doları geçmiş bir şekilde işlem hacmini gerçekleştirmiş oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işlemim burada da bitmiş oldu. Peki arkadaşlar başka hangi adımlar var? Buna bakalım. Arkadaşlar etkinlik ikide de yeni kullanıcılara özel on bin U S D T ödül havuzu var. Bu yeni kayıt olan kullanıcılar arkadaşlar etkinlik süresi boyunca spot veya vadeli işlemlerde iki bin U S D T'ye ulaştıklarında on bin U S D T'lik arkadaşlar havuzdan pay alacaklar. Bu etkinliğe katılacakların bir hayli az olacağını düşünürsek buradan da kazanabileceğiniz ödülün miktarı fazla olabilir arkadaşlar. Tüm katılımcılar etkinliğe şimdi kayıt ol butonuna basacaklar. Burada gördüğünüz gibi etkinliğe şimdi kayıt ol butonu var. Buna basacaksınız arkadaşlar. Yeni ve eski kullanıcıların ödül alabilmesi için etkinlik süresi için de kimlik doğrulamasını tamamlaması gerekmektedir diyor. Kullanıcılar geçerli bir davet oluşturduktan sonra yirmi dört saat içinde para çekmek isterse ve toplam varlık bakiyesi beş U S D'den az olursa kullanıcı ödül almaya hak kazanamayacaktır. Bu etkinlikten ödül kazananlar arkadaşlar diğer etkinlik ödüllerinden faydalanamayacak. Bilginiz olsun. Ödüller etkinlik bitiminden sonra on üç gün içerisinde gönderilecek arkadaşlar. Söylediğim gibi yapmanız gerekenleri sizlere anlattım. Zaten burada da demiş ki etkinlik süresi boyunca yatırdığı miktarı çekmemesi gerekmektedir diyor arkadaşlar. Çektiğiniz zaman bu etkinlikten faydalanamıyorsunuz. Söylemiştim bunu da. Arkadaşlar biz de bu etkinlikten bizim referans linkimizle üye olan arkadaşlarımıza ek olarak elli T R X'lik ödeme yapacağız. Peki bu arkadaşlarımızı nasıl tespit ediyoruz? Arkadaşlar bizim böyle bir panelimiz var. Bizim burada, e, kullanıcıların I D'lerini görme şansımız var arkadaşlar. Buradan sizlerin I D'lerini alıyoruz. Para yatırıp yatırmadığınızı, tutup tutmadığınızı, ne zaman çekip ne zaman yatırdığınızı görebiliyoruz. O yüzden buradan tekrar sizin kullanıcı I D'lerinizi alacağız. Şartları sağladıysanız ve siz de ödül aldıysanız sizlere elli T R X'lik ödülünüzü göndermiş olacağız arkadaşlar. Evet, Bitget'in ödül havuzu da böyleydi. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.